Evet, burada ISE fuarında Barış'la karşılaştık. Barış Gülboy.
Evet. Tek bilişim.
Elektrotek güvenlik bilişim firması. O da fuarı tek başına gezmeye gelmiş. Karşılaştık böyle. Şimdi Dahua'nın standına geldik. Beraber çekeceğiz. Barış'la da bir kritik yaparız beraber, tamam mı?
Artık.
Şimdi Barış şöyle bir çevireyim ben.
<laughs> Evet.
Ekranlarını bir gösterelim onların. Şöyle. Bakalım.
Ama
Şöyle. Böyle güzel ekranlarını. Bunları Türkiye'de projeler, uygulamalar yaptılar. Birkaç firmayla.
Samsung'un monitörlerini gördün mü?
Onlar da, evet, onlar da çok güzel yani.
Kontrollü monitörlerini.
Samsung'u da çekeriz. Dahua buraya daha çok CCTV'den çok bu tarz çözümlerle katılmış değil mi?
Evet, fuar tamamıyla online meeting, online toplantı üzerine kurgulanmış.
Evet, toplu. Aynen.
Birçok firma,
Hı hı.
teknoloji firması tamamıyla online toplantı, meeting ürünleri getirmiş.
Evet.
Bir de şu anda ekranda gözüktüğü gibi reklam boardları, online reklam boardları aktif.
Her yer ekran bir de değil mi? Her yer ekran.
Bu arada metrolarda dikkatini çektiyse metrolardaki durakların görüntülemeleri de dijital.
Hı. Evet, bak burada da şöyle ekranların şeyleri.
Bunlar da galiba Dahua'nın birleştirilebilir monitörleri.
O dışarıdaki de öyleydi zaten.
Anladım, evet.
Bunların işte şu özellikleri işte 1.2, 1.5, 0.9 da o şeyleri, piksel aralıkları.
İşte bunları birleştirince dışarıdaki oluyor. Evet.
Burada herhalde daha çok monitör çözümü var.
Hı hı. Evet, Dahua da görüntülemeyle geldi.
Evet. Şimdi başka buna basabiliyor muyuz? Sanmıyorum. Evet, buraya tamamen monitör katılmışlar.
Ya buna basılıyormuş. Niye etrafından döndük ki?
Evet.
<laughs>
Biz de dedik burada dedik Dahua'dan bir iki ürün gösterirler ama sadece monitörlerini koymuşlar. Akıllı tahta var.
Ya onlar da galiba işte akıllı tahta, işte birleştirilebilir monitör.
Evet.
Bir de reklamla ilgili önümüzdeki dönemde galiba her yerde bu tip dijital boardları göreceğiz gibi gözüküyor.
Aynen. Bak bir de akıllı tahta var Barış. Bir de akıllı tahta var. O da şurada eleman şimdi bir çizim yapıyor.
Akıllı tahta birçok firmada var. Görmüştürsün belki.
Evet, Türkiye'de de uygulandı bir iki proje. Böyle güzel yeni versiyonları falan var burada. Yine burada bir tane var. Aynen, Dahua'da şimdilik bu kadar. Bir de Bosch'u bir gezmeye gideceğiz. Bunu kapatıyorum. Bosch'a gideceğiz şimdi.
Burada da dijital dart var galiba.
Evet.
Şuraya baksana, monitör ne kadar güzel değil mi? Monitör abi 1.995 milimmiş. Monitör gibi görünmüyor değil mi?
Evet, baskı gibi gözüküyor.
Kağıt yapıştırmışlar sanki ya. Gel şu yandan şeye bakalım.
Hello.
Looks very good.
Yeah.
It's not like monitor, yeah.
No.
It's actually when I saw first time, I was thinking it's like the screen and the paper. <laughs> That's very good.
Thank you.
1.995, yeah.
Yeah. Where you from?
I'm from Turkey.
Turkey.
Just taking some video for my social media.
Okay. Yeah, no problem.
Yeah. Your company is Chinese company?
Yes, Chinese company.
Okay. You are just doing this kind of monitor?
This the LED screen. Yeah, Vietnam manufacturer.
LED screen. Can you give me your business card as well?
Yeah, of course. My name.
Şurada bir hata var.
Monitöre dokunuyoruz yani.
Şurada bir hata var yani. Hemen hatayı buldum.
Nasıl yapmışlar Barış?
Kabarmış.
Abi şuna baksana ya. Şey gibi ya.
Baksana.
Duvar kağıdı gibi.
Modüller esnek sanırım.
Aynen, duvar kağıdı gibi ya. Çok güzel ya. Bak şuna bak.
Ama şurada böyle dokununca hatalar tabii şey yakından.
Aynen.
Düşünsene bunda bir görüntüleme sistemini görüntülediğimizi.
Aynen.
Muhteşem.
Monitörleri. Her taraf monitör, değil mi? Gel şurada da rengarenk yerler var ha. Yangın tüpü koymuşlar oraya.
Bunlar böyle ısınma.
Baksana şu ne güzel yapmışlar şuraya.
Modül
Şuraya bak. Çok güzel ya. Ha, bu da arkasını görebilirim diye açık bırakmışlar abi. Şöyle. Bunları böyle birleştiriyorsun. Monitör oluyor işte.
Abi işte şunlar
Ha?
çok şey değil işte böyle
Gel içeri girelim. Önden görelim. Arkadan gördüğümüz şeyin içeride böyle.
ciddi konstrüksiyon gerektiren ekipmanlar.
Aynen. Rengarenk yapmışlar ya. <clears throat> Her taraf monitör. Supported hardware. Vestel'de var. Güzel. Tekrardan.
Sana abi 10 binlik.
Duvar gibi yapmışlar yani. Şeyin bira firması herhalde sponsoru olmuş, her yerde bira var. Heineken.
Bence Heineken'e bir uygulama yapmışlar.
10.000 tane. Ha.
Heineken'e bir uygulama yaptıkları için
Ha. Heineken'e proje yapmışlar herhalde, onu sergiliyorlar değil mi?
aha, aynen öyle, o yüzden.
Ha.
Yoksa kullanamazlar Heineken'e böyle adam.
Bu taraf güzelmiş ya. Hep LED monitörler var. Drone diyordu buraya girerken.
Ön tarafta evet, drone ben de anlamadım.
Drone bölge.
Drone araya diyordu.
He.
Abi TCL de var ya, olmadığı yer yok ha.
Bu TCL miydi?
Evet.
Hayır. Biraz önce.
TCL'e birkaç tane firma TCL de fuarda.
TCL evet, her yerde var.
TCL'in kendisi de var.
Müşterileri de var öyle mi? TCL ve müşterileri. Başka uygulamalar.
Abi adam baksana monitörden ne yapmış ya.
Kale yapmış. Kale yapmışlar değil mi?
Monitörden kale.
Evet. Monitörden kale yapmış adamlar ya. Hello, sorry. Rengarenk fuar ya. Böyle bir şey yok. Küpler müpler. Rengarenk bir fuar alanı.
This Chinese company?
Yeah, Chinese, China Shenzhen.
Great. Shenzhen, okay. Company name is Risians.
Yeah, resign.
Risians, okay, very good.
Are you working for this industry? That panel?
Yeah, but the CCTV mainly.
CC, huh?
Security. Security.
Security.
Yeah. I'm taking some video, okay? Her tarafta rengarenk monitörler. Görüntüler. Barış ne oldu ya? Bir arkadaşımız vardı da onu kaybettik. Evet, bu holdeki durum böyle. Şöyle MR LED. Onu da görelim. Fuar Barcelona'da. ISE fuarı. Herhalde Barış'ı kaybettik.